Gerçek bir skandalın, yasak bir aşkın ve tarihin tozlu sayfalarına gömülmüş bir trajedinin hikayesine hazır mısınız? Bugün sizi tüm Viyana'yı sarsan, bir imparatorluğun kaderini etkileyen o meşhur olaya, Mayerling faciasına götürüyorum. Her şey, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliaht prensi, yakışıklı ve karizmatik Rudolf ile başladı. Rudolf, halkı tarafından sevilen, ilerici fikirlere sahip bir adamdı. Ancak babası İmparator Franz Joseph ile sürekli çatışma halindeydi ve mutsuz bir evliliği vardı. İşte tam bu buhranlı dönemde hayatına on yedi yaşındaki güzeller güzeli Barones Mary Vetsera girdi. İkilinin tanışması, Viyana sosyetesinde dilden dile dolaşan bir dedikodu fırtınası başlattı. Rudolf evli ve bir veliaht olmasına rağmen genç baronese delicesine aşık olmuştu. Mary de bu tutkulu aşka kayıtsız kalamadı. Gizli gizli buluşuyorlar, birbirlerine aşk mektupları yazıyorlardı. Bu, kelimenin tam anlamıyla imkansız bir aşktı. Bir yanda imparatorluğun geleceği, diğer yanda ise iki gencin kalbindeki dizginlenemez tutku vardı. Rudolf, babasından evliliğini bitirip Mary ile birlikte olmak için izin istedi. Ancak imparator bu talebi öfkeyle reddetti. Baskılar, tehditler ve skandal korkusu, aşıkları her geçen gün daha da köşeye sıkıştırıyordu. Ve sonra o korkunç gün geldi. otuz Ocak bin sekiz yüz seksen dokuzda Viyana yakınlarındaki Mayerling Av Köşkü'nden acı haber duyuldu. Veliaht Prens Rudolf ve sevgilisi Mary Vetsera odalarında ölü bulunmuştu. İmparatorluk olayı önce bir kaza olarak duyurmaya çalışsa da gerçekler kısa sürede ortaya çıktı. Bu bir cinayet intihar vakasıydı. Rudolf önce hayatının aşkı Mary'yi, ardından da kendisini vurmuştu. Bu trajedi sadece iki aşığın sonu olmakla kalmadı, aynı zamanda bir imparatorluğun da çöküşünün habercisiydi. Rudolf'un ölümüyle tahtın yeni varisi, Saraybosna'da suikaste kurban gidecek olan Arşidük Franz Ferdinand oldu ve bu olay Birinci Dünya Savaşı'nı tetikledi. Mayerling faciası, tarihin en hüzünlü ve en çok konuşulan aşk hikayelerinden biri olarak hafızalara kazındı. Bu dokunaklı hikaye hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.